Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere A G S sözel yetenekle ilgili kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Reklam değildir. Sizin de önerebileceğiniz kitaplar varsa yorumlara mutlaka yazın ki A G S iki bin yirmi altıya girersek hepimiz bu durumdan yararlanabilmiş olalım. Çok küçük bir video olacak zaten. Ben bu kitabı size önermeyi ilk başlarda düşünmemiştim. Çünkü K P S S'yi düşündüğümüzde Türkçe soruları açısından daha seçici ve zorlayıcı sorular vardı. Ama A G S bir tık kolaydı ondan. Bu kitap da kolay sayılır. O yüzden aslında soruları örtüşüyor. Bu kitap hangi kitap? Reklam değildir. Tekrar söylüyorum. Aker Kartal'ın Retro Yayıncılık A G S Sözel Yetenek yirmili deneme kitabı. Kitabın içeriğini incelemeye geçelim isterseniz. Bu kitapta yirmi deneme mevcut. Her deneme on beş sorudan oluşuyor. Netlerimi de görüyorsunuz bu şekilde. İlk başlardaki denemeler daha zorlayıcıyken denemeler daha sonra kolaylaşmaya başladı. Ya da ben çözebilmeye başladım. Emin değilim. Boşluk doldurma sorusunu görüyorsunuz. Sınavda da yanlış yapmıştım. Burada da yanlış yapmışım. Hiçbir şey değişmemiş. Sözel mantık soruları bence bu kitapta gerçekten çok kaliteli ve güzeller. Çözümleri de hemen kitabın arkasında kare kodla falan uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Ama çözümleri daha açıklayıcı olabilirdi. Her denemede iki üç tane seçici soru var. Onun dışındaki sorular kolay. Denemeler ilerledikçe paragraf soruları zorlaşırken sözel mantık soruları kolaylaşıyor. Bence sözel yetenekte soru bankası yerine deneme çözülmeli ki süreyle yetişiyoruz sonuçta. Bu kitap başlangıç olarak da gayet ideal. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. İyi günler.